Ayva çiçek açmış, yaz mı gelecek?
Ay, bravo, bravo, bravo. Süper, şahane.
Ay nesi nefis be, kadın şarkının sözlerini bile ezberleyememiş.
Bana bak, sen bana mı ezberleyememiş diyorsun ha?
Evet, sabahtan beri ayva çiçek açmış, ayva çiçek açmış. Üf! Vallahi bütün çiçek açtık burada.
Aa, bu, şuna bak, ayvalar çiçek açtıysa benim suçum mu yani ha?
Ya tamam hanımlar, tamam hanımlar kendinize gelin ya. Fakriye, düğünün misafiri sanatçının dostu olacaksın ya. Yapıyorsun boş yere.
Ay, bıktım.
Ha, oğlum ne oldu, bulabildin mi?
Yok baba, yanlış yeri kazmışız, su borusu patladı. Ne demek buldun mu? Neyi buldun mu?
Şey, sen demin böyle bakkala gittiydin ya fotoğraf makinesine pil almak şeysine. Onu diyor Mehmet amca.
Ha, aa, ya gittim, bizim bakkal kapalıymış, bulamadım onda yani, kapalı olduğu için diğer bakkallara baktım. Ya vallahi bulamadım yani. Ee, siz ne yaptınız?
Ay ne yapalım şekerim? Memleketteki bütün ayvalarla birlikte çiçek açtık burada.
Hanımefendi sesimi kıskandı da.
<laughs> Ay sen buna ses mi diyorsun be? <laughs> Ay gönül çelendeki kobra bile seni bu sesle sahneye çıkartmaz.
Fakriye Hanım ne kadar
Ama
Ne var?
Bak bu hanım ne yapıyorsun? Aman.
Ya dur, dur be, dur kadın ya, otur ya.
Hanımlar, hanımlar lütfen. Yani düğün evindeyiz, unutmayalım bunu.
Yaxşı Kemal. Düğün evinde olduğumuzu sen de unutma.
Aman aman, sok çıkart, sok çıkart. İdare ediyoruz kızım, ne yapalım?
Kemal oğlum, folklorcular da gelmedi.
Of babacığım, senin her sorduğun soru beni var ya böyle terletiyor. Ne bileyim, belki adresi falan karıştırmışlardır, yanlış adrese gitmişlerdir.
Yok canım, olur mu? Nasıl yanlış adrese gitmişlerdir? Nasıl ya siz? Ben konuştum kendileriyle, ben kendim tarif ettim. Hep geldiğim girdiğim ev benim burası canım. Yanlışlık falan yok.
Kesin yanlış adrese gittiler.
Sessizlik abi, keselim abi. Beyler, şunu bir arkaya alalım. Ve sevgili arkadaşlar, sizler için, özellikle Tuti için, Tuti! Hiçbir masraftan kaçınmayarak getirttiğim Orta Asya'dan değil, Slavlardan en güzelleri geliyor. Revü kızları geliyor, Ozan aç kapıyı.
Ay Tuti hani revi olacaktı, bu ne böyle ya?
Ay ne bileyim, şok oldum ben de. Erdo ayarlayacaktı.
Ya Erdo bana bak. Şşt, hani revi olacaktı, bu ne biçim bir şey böyle?
Revü, revü işte bunların hepsi böyle komple revü. Eski zamandaki revü gibi değil bunlar. Eskiden böyle topatan revüsü vardı. Böyle elim kadar revüler vardı.
Saçmalama Erdo, böyle revü mü olur? Deli misin sen? Bu ne be?
Siz etnikten anlamıyorsunuz. Bu etnik revü, etnik revü.
Hayret bir şey var ya, senin ipinle değil kuyuya, kovaya bile girilmez terbiyesiz.
Ya bırak simsim ya, resmen sarhoş olmuş. Rezalet Erdo ya. Of.
Ya bir kere biz var ya böyle bir şeyler izlemek isteseydik folklor falan Kafkaslara giderdik, anladın mı? Parmağımı koparacağız.
Giderdik izlerdik yani.
Beni otantiğimle baş başa bırakın. Otantiğime gidiyorum.
Gel. Dans edelim bari.
Ben bilmem ki ya.
Yap bir şeyler.
Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.